Sanatçımızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Hazır mıyız?
Bu anonsu evet hep beraber yapalım istiyorum. Şimdi huzurlarınızda
Kıraç geliyor!
İncesu'da gerçekleşen 27. Kültür, Turizm ve Üzüm Festivali kapsamında ünlü sanatçı Kıraç sahne aldı. İncesu'da 27. Kültür, Turizm ve Üzüm Festivali düzenlendi. 2 gün düzenlenecek olan festivalde Kıraç sahne aldı. Konsere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Ünlü sanatçı Kıraç da izleyicilerine keyifli anlar yaşattı. Festival kapsamında da bugün ünlü sanatçı Zara sahne alacak.